Lan bu vurur mu?
Vurur baba herhalde ya.
İyi bakmıyor ha. Vallahi iyi bakmıyor ha. Biraz da ondan çek. Uzağa gitme. Gel yakına gel. Vallahi tehlikeli ha. Kızım. Kızım. Çekiyorsun onlarla beni şuraya.
Evet. Anam şunlara bak, çok tatlışlar.
Şimdi çek.
Bak şunlar.
Kızım.
Keçiye benziyorlar.
Ne? Evet, bugün de doğadayız, doğada. Gelin bakalım. Gel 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 gel. Vay vay vay, buyurun tanrım buyurun. İşte hayat bu dostlar. Hayat bu. Yaşamak bu. Yaşamak için nedenlerin çoksa her zaman bir imkan bulursun, bir fırsat bulursun. Önemli olan istemen. Görmüş olduğunuz gibi bakın, bugün de doğadayız. Güzellik, manzara harika. Teşekkür ederim.